İyisin tabii.
İyisin tabi amına koyduğumun çocuğu.
<laughs>
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba, bizim evin önünde şamata var ya.
Abi.
Oğlum videoya giriş yapıyordum tam ya.
Vallahi mı? Oo tamam, o zaman başka zaman görüşürüz. Bekle. <laughs> Hadi.
Selamun aleyküm.
Dedik başımıza geldi ne işler genç.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber cringe 25 mi? 25 mi 26 mı? Her şey olabilir. Evet, onu çekeceğiz. Yanlış duymadınız. Bugün efsane videolarımız var. Videoya geçmeden önce bir like'ını alırım. O zaman hiç zaman kaybetmeden haydi videomuza. <laughs> Şakaydı. Şakaydı. Hadi ölüm seni. Başlıyoruz. Ekran görüntüsü almazsın değil mi? Almam. Yok, almıyorum ben. Emin misin Gökhan'ım ama? Hadi gelmedi. Ne yapacağız? Arkadaşlar bu tarz böyle fırsatlar için acaba iPhone'da nasıl ekran görüntüsü alınıyor bilen var mı? Çünkü benim için önemli. Benim için önemli. Fırsatın ne zaman ayağımıza geleceği belli olmaz.
Hadi git
Dönme geri, dönersen.
Sikerim seni.
Arkadaki ne yapıyor? Arkadaki de onaylıyor. Evet evet biliyorum, yapıyor gibisinden mi? Ablacığım nasıl yapacaksın? Eğer ki gerçekten de yapabiliyorsan doktorun adını ver. Çünkü bu ameliyatı gerçekleştiren doktor ödüllendirilmeli. Gerçekten çok başarılı bir operasyon.
Sikerim seni.
Ben istediğimle sen düşürebildin ne? Eğer ki istediğin kişi sayısı birden fazlaysa düşürebildiklerimin arasına illaki girersin. Alfacocukgoko sözlerinden bir tanesi. Yapıyorum arada. Yapıyorum bu işi biraderim için.
Anne.
Evet.
Ben Seda Sayan'ın kızıysam.
Tamam.
Babam kim?
Nihat Doğan.
Nihat mı Doğan? Amcası da Mustafa Topaloğlu herhalde, öyle mi? Anne diyorsun, kendinle çelişiyorsun. Yapmasak mı? Ne yapsak so? Mustafa Topaloğlu'nun Survivor'da bir sahnesi vardı. Yüzme sahnesi, hatırlıyor musunuz? <laughs> Ne günlerdi bu.
Beni vuracaklarmış.
Ne oluyor lan?
Eli titreyenin elini sikerim ha. Cadde değil. Ben bozmazsam fiziğim bozar ha.
Fiziğin mi bozar? Abi ne yapıyorsun? Bu ne lan? Crackli Çaycı Hüseyin mi? Çaylar! Tamamlanamamış Crack. Çaycı Hüseyin öldü diyorlar bu arada. Doğru mu arkadaşlar? Şaka yaptım. Komik gül diye. Kapı mı açıldı? Anne! Baba! Rahat yok yok. Rahat yok. Bu evde bana rahat yok.
Ay bugün bana bir çocuk yazmış.
Çocuk mu?
Bildiğin 15 yaşında ya. Ya ben seni ne yapayım? Ev yok, araba yok, para yok.
Para da yok.
Aç köpek.
Aç mı köpek? Abla nasıl hareketler bunlar, çocuk mocuk yakışmadı. Dikkat et, çocuk dediğin eline çocuk vermesin. Vallahi sonra terk eder gider. Bu videoları görür, terk eder gider. Yapma. Çocuk deyip geçme. Çocuk dediğin de geçirmez diye düşünme. Geçirir. Mahveder. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Son günlerdeki bu zamlar, yağ kuyrukları vesaire vesaire, bunlar sizin hayatınızı nasıl etkiliyor diye hiç girmeyeceğim. Çünkü buraya gülmeye, eğlenmeye geldik. Bunlarla sinirlenmeyelim. Delirtmeyin lan beni. Yağ kuyrukları var ya, delireceğim ya. Çocuk gelmiş boydan foto atsana diyor.
Maşallah.
Maşallah. 40 kere maşallah.
Boyu boyuna huyu huyuna ablacığım. Vallahi iyi ki zengin değilim ha. Düşünsene şöyle spor salonlarına gittim. Vallahi kendimi geliştiremem ya. Sağa sola bakmaktan. Fakirliğin
Gözünün yağına iki yumurta kırdığımı.
Fakiriz, mutluyuz. Bok mutluyuz. Yağ kuyruklarındayız. Evet.
Evde hayvan beslemeyi düşündün mü?
Düşünmüş mü?
Evet düşündüm.
Aa.
Hatta şu an besliyorum zaten.
Havlıyor hatta, evet biz de duyduk. Gerçekten incredible. Ben köpeği bile aşağılamam. Sonuçta Allah yaratmış. Ama insanların köpekleşmesi beni delirtiyor. Köpek. Konuk edelim arkadaşlar. Bizim köpek kulübesi var.
İzin verir misin yarana bakayım?
Yarana bak.
Hangisine?
Hangisine? Nasıl lan? Bir tane olmuyor mu? Ha, yaran... Ha şey, yaram derinden falan muhabbet, pardon. Evet.
Söyle hangisine?
Bilmiyorum abi. Suratındaki ne olabilir mi? Hangisi? Abi ne bağırdın sanki biz açtık yaralarını ya. Allah Allah, senin yarana <laughs> Niye bağırıyor bize ya? Biz mi yaptık? Biz mi tokatladık abi? Dövmüşler gelmişler, şaftını kaydırmışlar, ağzıyla burnunun yerini değiştirmişler, geliyor bize trip atıyor ya. Sanki biz yardık anasını satayım. Volüm meyve suyu gibi dedikten 5 saniye sonra.
Benim gözlerimin amını kim sikti?
Ne kim ne yaptı? Abla ben bakamadım arkadaşlar.
Gözleri var ya.
Gözleri ne durumdaydı? <laughs> Görebilen varsa veya bakabilen varsa yorumlara yazabilir mi? Ben göremedim. Geriye de sarmak istemiyorum çünkü burada bir süreç içerisindeyiz. Lütfen. Ablacığım umarım gözlerin iyidir. Göz görmeyince de gönül katlanır, öyle de bir şey var. Gözlerin dikkatimizi çekmedi. Daha çok
Anlatamıyorum.
göz bebeklerin dikkat çektiği için ben o anda gözlerine odaklanamadım. Umarım en kısa zamanda Allah şifa verir. Amin. Ne oluyor? Pembe, pembe, pembe dişi, her şey pembe. Aa, ablama bak. Evet arkadaşlar, gerçekten son günlerde görmek istemediğimiz görüntülerden biri abicim. Taran pembe, diş fırçan pembe, telefon kabın pembe ama o saç sakal beyaz yakışmamış. Onları da bir pembeye boyasak mı acaba ya?
Canım benim, bak ne güzel konuşur, bal damlar ağzından.
Pembe ablama da buradan selamlar.
Ay.
Aa,
31 kere maşallah.
31 mi? 31 değildi sanki o ya. Artık ne gördüyse aklı 31'e gitti. Neyse. Evet.
Seni sikerim diyen kıza neyle sikeceksin demeyin.
Tamam. Evet.
Gelir hayatını siker, ben de erkek miyim dersin.
Tamam. Evet arkadaşlar, söylediklerini bir kenara bırakıyorum ama o hareket sana yakışmış mı ablacığım? O hareketin bir adabı vardır. O hareketi çekmek öyle herkese yakışmaz. Nasıl? Gördün mü? Seri, hızlı, ani. Şak. Yapamıyorsanız yapmayın. Bak abla şöyle yapıyor. Ya böyle bir hareket çekme yok arkadaşlar. İşi bilene bırakın ya. Vallahi yeter ya. Delirttiniz lan beni.
Abi bana bir çay koyar mısın ya?
Aha.
Ya kardeşim ne demeksin?
Evet.
Amına bile koyarım bak bak.
Koy bakayım.
Oh en köpüklüsünden amına koduğumun çocuğu.
En köpüklüsünden. Nasıl çay lan o? Açık çay.
Ananı da böyle koyarım senin.
Evet, kameramana gerçekten çok üzüldüm. Kameraman çok masumca yaklaşmıştı. Sadece içmek istediği tavşan kanı bir çaydı ama ne anası kaldı ne bacısı. Ne oluyor lan? Ay senin. Evet. Oleylu, ben biliyorum bu akımı. İnecek sonra tipe gör.
Ne oluyor lan? Oğlum. Melek abla sen bu değilsin. Melek abla ne yapıyorsun? Hayırdır ablacığım? Ne ol? Kandil sebebiyle kapalı mıyız? Hayırdır, yarın kaldığımız yerden devam mı edeceğiz? Nedir anlamadım. Melek abla sen bu değilsin. Lütfen. Melek ablayı arkadaşlar şu videodan tanıyorsunuzdur. <laughs> Gerçekten çok başarılı bir abla. Amerikani bir kafası var. Bize de Türkiye'de Amerika'yı yaşatıyor. Güzel, başarılı. Ama abla anlayamadım yani. Kandil mandil seni durdurmaz ya. Lütfen yapma böyle şeyler. Aklımızla oynama. Abla ne yapıyorsun? Gözleri kaydı. Ablacığım gerçekten arkandakini merak ettim çünkü başarılı bir çalışma. Onun dışında arkadaşlar ablamız bu akımı bir part haline getirmiş. 1, 2, 3, 4, 5 olaraktan 10. partını ben aldım. 12. partını sonradan gördüm, efsane. 12. partını da bir izlemeden geçmeyin.
Her şey mermi sanki Polat Alemdar. İstiyor düşman kızlar grup. Mercedes'le gez İstanbul'u. Bembeyaz fena resmen duru. Söylediğim her şey tamamen doğru.
Evet. Gün geçtikçe geliştiriyor. Üstüne koyuyor. Üstüne koyaraktan ilerliyor. Her üstüne koyduğunda ona da bilemeyeceğim. Neden olmasın? Devam edelim. Şimdi sıradaki ne var? Bomboş nereye? Nereye gidiyorsun abla?
Kiminin hoşuna kiminin zoruna gideriz elbet zorlama.
Nereye gidiyorsun? Tersten gidiyorsun. Yani eğer ki yanlış trene bindiysen terse doğru gitmenin bir faydası olmaz abicim. Lütfen. Biz de öküzün trene baktığı gibi baktık, izledik vallahi. Ne oldu? Öküz mü olduk lan biz? Öküz müyüz?
Bu devirde altın olunca altınların da oluyor.
Öyle mi lan? Onda mı altınım yok?
Ne kadar ahlaksız bir kadınsın ya Gerçekten.
Bayağı da çok.
Video içinde bu kadar kendini küçültmezsin ya.
O kadar altını. Ablacığım yapma Allah aşkına. Bu altına o altınlar gelmez be. Bu işte bir şaibe var. Verilir mi o altına <laughs> o altında? Oh, çok iyi.
Aşiret kızıyım ben. Saçımın teline zarar gelirse sülaleni haritadan silerler.
Tamam. Nasıl topuk lan onlar? Umarım saçın teline zarar gelmez abi, ne diyeyim? Abla mı diyeyim?
Ne diyeyim?
Helal olsun dayı kızı. Ben oyuncu olmalıyım, mükemmelim. Nasıl bir mükemmellik ablacığım bu? Oha, bu kim lan? Tanıyamadım bir anda. Oo. Abla Joker misin be?
Joker artık cenazenin arkasından konuşmaz.
Joker sahnesini sana mı verseler ne yapsalar? Efsane oyunculuk. Yüzüm nasıl bu hale geldi biliyor musun?
Bir zamanlar karım vardı.
Benim karım iyi bir insandılar.
Bir gün onun yüzünü oydular. Ve
Amına koydular.
Vallahi ablacığım kusura bakma da senden oyuncu değil koyuncu bile olmaz be. Vallahi ben koyunları bile teslim etmem sana.
Bir dakika, ben anlamadım şimdi. Biz tahttan inmedik. Siz ne ara kral oldunuz kardeş?
Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Evet, sesle ağız senkronizesi gerçekten efsane. Onun dışında ne var oğlum? Bu video ne lan? Bu videoyu niye yaptınız oğlum? Bana hayatı sorgulatmayın. Neden böyle videolar çekiyorsunuz oğlum? Kırayım mı lan 10 milyarlık laptopu? Atayım mı lan yere? Arkadaşlar son zamanlarda gerçekten aklımda soru işaretleri vardı. Rusya bize savaş açarsa ne yaparız, ne ederiz, kimlerle savaşırız gibi. Ama eminim ki bu abileri baştan yollarsak Rusya der ki bunların zaten Allah belasını vermiş. Der Rusya bize saldırmaz. Abi ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Millet nelerle uğraşıyor, neler yapıyor, savaşıyor, açlık, yokluk, o bu şu. Yani sizin hayattaki amacınız gerçekten bu mu yani? Yani şu videoda anlatılmak istenen, yapılmak istenen nedir? Yani bu hayata gerçekten linçlenmek için mi geldiniz? Hiç kendinize saygınız yok mu? Şu videoyu izleyip de biz ne yaptık demiyor musunuz? Ya da videoyu çektikten sonra bir izlemiyor musunuz? Anasını satayım bunlar da ne ya? Saygı saygı. İnsan saygı görmek için yaşamalı. Ne dedi? Hızlı ve öfkeli de abimiz. Araban sende kalsın. Bana saygın yeter.
To some people that's more important.
Saygı duyun lan. Biraz insanın kendisine saygısı olur lan. Allah. Ağla gözüm ağla. Köpek, aa köpek ne güzel izliyor lan. Köpeğin açısal görüş farklılığını gördünüz mü? Bizden çok farklı bir şekilde bakıyor. İlkimsin dediğim manita ile gittiğimiz günlük evde bana sen tanıdıksın kimlik vermeyen demişlerdir. Öyle mi dediler lan harbiden? Bir anlık bir hata, nasıl tanıdık diyor abla birkaç... Of, neler yaşıyorsun. Gerçekten bu da çok yaratıcı bir video değil mi?
Değil.
Abla var bir hayalimiz diyelim mi? Diyelim mi? Neden demeyelim? Olur mu? Tanıdıksın diyor. Kaç kez gittin? Belki de orada çalışıyordur. Nasıl bir çalışma bu? <laughs> Hep aynı yere mi gidiyor? Hep de aynı yere gitme be abla, bak deşifre oldun. Kimliğin ortaya çıktı.
Get on with your life, would you?
Ne oluyor?
What life?
One life.
I got no life!
Her life. Tamam.
I'm in the dark here!
I'm in the dark here.
You understand?
Anladım vallahi çok da duygulandım. Gerçekten çok duygulandım. Ben de çok karışık duygular ortaya çıkardı bu video.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Abi bize bu duyguları yaşattığın için öncelikle teşekkür ederim. Onun dışında bu videoda harcanılan su faturanı biz ödemek istiyoruz. Çünkü gerçekten orada çok su harcamışsın. Bu duyguları bize yaşattığın için ben kendimi şu anda sana borçlu hissediyorum. Abi lütfen bana Instagram'dan DM üzerinden IBAN atarsan ben su faturanı ödemek istiyorum.
Allah gönlüne göre versin. O gece bana bir söz verdi. Beni görmeden ölemezsin.
Abla vallahi görmeden ölmeyiz umarım. <laughs> O gece sana bir söz verdi. Allah gönlüne göre versin. Ablacığım umarım gönlünden geçeni vermiştir Allah. Onun dışında dediğim gibi umarım görmeden ölmeyiz. Eğer ki ölürsek de gözümüz açık gider.
42 yaşındayım.
42. Güzel.
70 yaşında sevgilim var.
Olur olur.
Aşk yaşıyorum.
Aşk.
Parası için mecburum. Bana araba aldı.
Mecbursun. Araba.
Evlenirsem evde alacak.
Tamam. Evde alacak.
Kölesi bile olurum.
Öyle. Evet. Ablacığım gerçekten fantazileriniz bizi hiç ilgilendirmiyor. Kölesi ol veya ne bileyim doktor ol, hemşire ol. Bunları biliyoruz biz en azından izlediğimiz video kayıtlarında az çok hakimiz. O sizin bileceğiniz iş. Allah tamamını erdirsin. Yaş 70. Umarım iş bitmiştir. Bitmediyse ablacığım işin zor. Evet. Oo. Oo spor. Ne yapıyorsun lan?
Arif Bey ne yapıyorsunuz ya? Arif Bey taydığınızı görüyorum Arif Bey. Göbek de yapmış. Evet arkadaşlar, videonun başında dedik iyi ki zengin değiliz. Böyle spor salonlarına gidemiyoruz. Sağa sola bakmaktan spor yapamayacağız belli ki. O nasıl koşu lan? Öncelikle insanın kendine saygısı olması gerekiyor. Arkadaşlar buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Smoke jab every day. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan DM atın. Videolar hakkında yorum yapın. Instagram'dan niye takip etmiyorsunuz? Bye.
Ayakkabın Gucci Prada değil.